Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi ev ortamındayız ve Clio ile ilgili bir şeyler paylaşacağız yine her zaman olduğu gibi. Elimde gördüğünüz gibi Clio'nun gaz kelebeği var. Bizim eski Clio'muzdan çıkma bir gaz kelebeği. Eski videolarımızı, birkaç önceki videolarımızı izleyen arkadaşlarımız bilirler. Clio'ya mekanik bir el gazı yapmıştık. Jikle mantığıyla çalışan, çektiğiniz zaman gaz pedalına asılıp bu sayede bir el gazı sisteminde çalışan mekanizma yapmıştık. Birçok yorum geldi güvenli olmadığı açısından, frene bastığınız zaman hala gaz vermesi açısından. Ben de bunun elektroniğinin üstünde çalıştığımı söylemiştim. Şimdi kısaca anlatayım. Bir Arduino ile servo motor kullanarak tuşlar yardımıyla gaz kelebeğimizi asılan bir sistem yapmaya çalışıyoruz. Servomuz dokuz yüz doksan altı R altı voltta on kilogram aşağı yukarı çekebiliyor. Gaz kelebeğimizi bakın şu şekilde çevirebilmek için de aşağı yukarı üç kilogramlık bir kuvvete ihtiyaç var. Biz o mekanik el gazını yaptığımız yere bunu monte edip servo motoru döndürerek gazımızı asılmaya çalışacağız. Peki bu nasıl olacak? Şöyle döndüreyim. Bakın iki tane tuş var. Biri arttırma, biri hızı azaltma tuşu. Bu da e, Arduino'muza enerji verme tuşu. Diyelim ki Arduino'muza enerji verdik. Şu şekilde bakın. Gözüküyor mu? Bakın tuşa basıyorum. Çok az bir derecede dönüyor. Şu an basılı tutuyorum bakın. Bas çek yapıyorum. Öbür tarafa doğru. Yani çok hassas bir şekilde hızı arttırıp azaltabileceğiz. Ben bilerek bu şekilde yavaş ve çok düşük derecede çalışır hale getirdim programdan. Kullandığım malzemeleri yazılımını da sizlerle paylaşırım. Sizler de yapmak isterseniz yaparsınız. Şimdi bu motorun bu gaz kelebeğini açıp açamayacağını görebilmek için bir tane düzenek hazırlıyoruz. Bu düzeneği yaptıktan sonra her şey daha iyi anlaşılacak. Eğer bu motor bu gaz kelebeğini açamazsa bir tane de redüktör, yani gücü arttırmak için bir dişli sistemi tasarladık babamla birlikte. Bunu da üç boyutlu yazıcıda çıkartıp montajını yapacağız. Gücümüzü üç katına çıkarmış olacağız. Umarım faydalı bir video olur. İyi seyirler. Şu şekilde bir medefe üzerine kurulum yapacağız. Gaz kelebeğimizi buraya sabitleyeceğiz. Servo motorumuzu da şu takozun üstüne. Buradan direkt aynı eksende şu parçayı, muyluyu çektirmeye çalışacağız. Bakın şu şekilde gaz kelebeği ile motorumuzu sabitledik. Şimdi ikisinin arasına tel yapıp çalışmasını deneyeceğiz. Telimizi buradan geçirdik. Öbür ucunu da buraya taktık. Şu an oldukça gergin. Elektriği verdiğimiz zaman <laughs> çevirecek mi bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Evet, şu an deneme aşamasına geldik. Bizim powerbank'imizde çift çıkış var. sıfır virgül beş amper, iki amper. iki amperde biraz daha sağlıklı çalışıyor. O yüzden iki ampere takıyorum ve asılma tuşuna basıyorum. Bakın dönüyor şu an. Asıl buraya gelelim. Bakın. Oldukça yavaş asılıyor. Sonuna kadar asılttıracağım.
Bakın şuradan da ne kadar açıldığını görebilirsiniz. Şimdi geri kapatıyorum. Bakın biraz geriden alalım. Aha, kapandığı gözüksün. Bakın yavaş yavaş kapatıyor. Bu asılış hızı çok güzel. Mükemmel. İstediğim yere kadar kapatıp istediğim yere kadar açıyorum. Şimdi sonuna kadar açıp tuşu tamamen birden kapattıracağım. Ne kadar açıldığını o zaman daha net anlayacağız. Kelebeğe bakalım. Bakın şu an oldukça açık. Şimdi birden kapattırıyorum. Bakın. Bir daha gelelim. Hemen. Bakın şu an yavaş yavaş çekiyor. Yani şaka maka bayağı açıldı bak. Yukarıdan çekebiliriz. Yani bu gaz çok rahat üç bin devir yaptırır arabaya. Bakın sistem bu. Birden kapattırayım, yavaş yavaş mı kapattırayım?
Birden kapattır.
Yani bayağı asılıyor. Çalıştığını gördük değil mi? Bu motor bu gaz kelebeğini açıyor. Ama yine de ben daha kuvvetli asılabilmesi için redüktör tasarlayacağım. Bunun gücünü üç katına çıkaracağız. Yani redüktör dediğim dişli sistemi. Şimdi çok yavaş açıyordu ya. Belki buna da kötü yorum yapanlar olabilir. O yüzden dönme açısını yazılımdan arttırdım. Şimdi hemen bir hızını açalım. Bakın. Bakın. Bu şu an hızı onda. on derecede. Bakın. Bu şekilde çalışacak. Şimdi bir reset atayım Arduino'muza. Bir de kademe kademe açalım. Diyelim ki boşluğunu aldım gazın. Şu an mesela altmışa sabitledim. altmış, yetmiş beş seksen yapmak istiyorum. Kademe kademe veya azaltmak istiyorum. Bu şekilde sistem çalışıyor. Şimdi redüktörde dişlimiz daha büyük olacak. O yüzden açma açımız da daha büyük olacak. Yani bundan açıyor ya, gaz kelebeğini açıyor ya, biraz daha fazla açacak. Gaz kelebeğini açayım. Bir içine tekrar bakalım. Bakın. Hemen sıfırlıyorum. Yani bayağı açıyor.
Bir daha yap.
Hemen.
Kafa lambayı tut.
Gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştığını gördünüz değil mi? Şimdi hızını tekrar bir dereceye düşüreyim. Asıl olması gerekeni anlatayım. Bu çok fazla. Yani normal arabada da bu kadar gaz verirse hem hızı tutturamazsınız. Yani mesela doksan beşte gitmek istiyorsanız doksan beş tutturamazsınız. Ya yüz on olur ya yüz olur. Arasını tutturamazsınız. doksan beş yalnız. yüz veya doksan olur. <laughs> Anladınız siz. Şimdi dereceyi tekrar bir dereceye düşürüp yükle diyorum. Bu sefer her bastığımda bir derece. Yani basılı tuttuğum süre boyunca bir derece dönecek. Evet.
Bakın. Bu çok daha hassas ayar yapmamızı sağlıyor. Mesela burada tutmak istiyorum, tuttum. Veya arttırmak istedim. Azıcık basıyorum. Azıcık basıyorum. Bakın bu şekilde oldukça güzel çalışıyor. Tekrar şunu on yapalım. Yükledi şu an. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Evet, söylemeyi unuttuk. Şimdi diyelim ki gaza bastım. Açtı. doksan yüzde gidiyorum. Frene bastığım zaman bu böyle sıfıra gidiyor ya. Aynı bunu yapacak frene bastığım zaman. Şimdi frene bastığınız zaman stop lambalarına on iki volt elektrik gidiyor. Ben bu on iki voltu Arduino'mun pinlerine giriş olarak vereceğim ve yazılımsal olarak diyeceğim ki bu on iki volt giriş olduğu zaman sen servo motoru sıfır derecesine getir. Bu sayede servo motorumuz kapanmış olacak. Açılmış olsa bile. Bakın şu an şu an tam gazda servo. Yavaş yavaş kapatıyorum. Bakın veya yavaş yavaş açıyorum. Frene bastığım zaman da tabi bu kadar geç olmayacak. Anında olacak. Anında kapatacak. Güzel oldu. Elektronik. Şimdi o dediğim gibi fren mekanizması kaldı. Freni de düşünüyoruz, araştırıyoruz. Şimdi bu ilk aşama, ilk basamak. Hatta şöyle ilk basamağımız reostalıydı. Şu döndürmeli anahtarlar var ya, ilk onunla yapmıştım. Döndürerek servo motoru açıyordu. Açıkçası o pek sağlıklı olmadı. Bir de döndürdüğünüz zaman bir elli bir açıda kalacak. Tekrar hız sabitleyici aktif ettiğiniz zaman eski ayarda açacaktı falan. Reosta pek açık, güzel olmadı. Tuşluya döndük. Tuşlu biraz daha iyi oldu. Bundan sonra yapacağımız işlem dediğimiz gibi frene basınca servoyu sıfır konumuna getiren. Bunun da bir üstü G P S ile hız verisini alıp o hız, hız verisini işlemeye çalışacağız. Arduino konusuna üstünde gitmeye çalışıyoruz. Hem öğreneceğiz hem de birlikte Clio'ya bir şeyler yapmaya çalışacağız. Kısaca maliyetten de bahsedeyim. Şu sistem komple yüz T L gibi bir maliyeti olacak. Aşağı yukarı veya maksimum. Dediğim gibi redüktör, işte üç boyutlu yazıcı çıktısından bir redüktör dişlileri çıkaracağız. Yine tabii ki çizimler falan bize ait. Motora redüktör yapacağımızdan bahsetmiştik. Bu da redüktörümüzün kısaca görüntüsü, dişliler. Bu küçük olan motorun ucuna takacağımız dişli. Modülü iki, diş sayısı on. Belki değişiklik yapabiliriz ama. Bunun da modülü iki, diş sayısı otuz. Sadece çeyrek diş kullandık. Bu kadar açı ve dönme bizim için yeterli. Şu delikler de teli geçireceğimiz delikler. Şimdi kısaca bir şu şekilde çalıştıralım. Bakın. Böyle bu dişliler çalışarak hem gücümüz çok olacak Hem de açımız çok olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Gördüğünüz gibi kolay işler değil. Kolay değil. Hem çalışıyorum biliyorsunuz. Öğretmenlik yapıyorum. Makine mühendisiyim. Uzman öğretmenlik yapıyorum. İşte işimden arta kalan vakitte de bunlarla uğraşıyorum. Kolay şeyler değil. Ben bu mekanizmanın elektronik devrelerinin hazırlanması, yazılım falan sırf buna iki gün uğraştım. Bir iki gün redüktöre uğraşılacak. Bir iki gün fren sistemine uğraşılacak. Yani aslında videoda belki on dakikada izlediğiniz şeyler belki bir haftada çekilmiş oluyor. Umarım verilen emeğin farkındasınızdır. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.